Evet efendim, önce sağlıktan sevgiler. Bugün aktif, dinamik, son derece bilgilendirici her zaman olduğu gibi değerli konuklarımla bir program yürütmeye başlıyoruz. Size de merhabalar. Cümleyi toparlayamadım. Çok güzel bir cümle aklımdaydı ama o arada birazcık böyle bir manevra yaptık. Programın ilk bölümünde konuğum Doktor Diş Hekimi Sayın Nihat Tanfer hocamız. Kendisi Tanfer Sağlık Grubu'nun da aynı zamanda CEO'su ve bir diş hekimi ve çene cerrahisi uzmanı. Bugün elbette ki diş tedavilerini konuşacağız, kemik erimesini konuşacağız, diş eksikliklerini konuşacağız, implant yapılamayan zor vakaları konuşacağız. Telefonum elimde, burada işte WhatsApp'ımız var, burada telefon numaramız var, siz de yazabilirsiniz. Bu arada ne merak ediyorsanız onu sorabilirsiniz ağız ve diş sağlığı ile ilgili. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk Emel'cim, çok şükür. Ben iyiyim, ülkemiz de iyi olsun inşallah.
Amin inşallah.
Sıkıntılı bir dönem geçirdi ülke. Onun için bir tarafta deprem, bir tarafta şehitler, bir tarafta korona.
İnşallah. Koronavirüs korkusu.
Yani korona tabii önemli bir konu. Biraz bana göre biraz fazla abartıldığını hissediyorum.
Öyle mi diyorsunuz?
Bana göre çok abartıldı. Ama tabii bu dünyadaki ilaç endüstrisinin bir altyapı hazırlaması diye ben düşünüyorum.
Öyle mi?
Öyle tabii, yani bakın yakalananla ölüm sayısına oranına baktığınız zaman %1 bile değil yani neredeyse.
Yani evet, 85 bin kişi diyorlar şu anda yakalanan sayısı. Ölen sayısı da 3 bin, doğru, %1 değil yani 0 nokta işte belki 2,5-3'lerde 0.0.
Yani şimdi bu dünya geneline baktığınızda koronavirüsten değil, grip enfeksiyonundan, farklı grip enfeksiyonlarından ortalama 200 bin kişi ölüyor zaten. Yani yaşlı ile korona zaten ölüyor.
Ha, korona olmasa da ölüyor diyorsunuz.
Yani 65 yaşının üstünde, 70 yaşının üstünde olan, sigara içmiş olan birisinin ağır bir gripten sonra zaten ölmesi çok doğal bir olay. Ama bu koronayla bir parça büyütüldü. Biraz da biyolojik bir olay. Onu da çözümü olacaktır diye düşünüyorum. Bizim aldığımız tedbirler de demek ki doğru tedbirler. Bakanlık doğru tedbirler aldığı için ülkemizde halen gözükmedi. Ama gözükebilir. Gözükmesi demek dünyanın sonu değil ama o kadar fazla olay abartıldı ki bu kadar büyük abartmanın sonucunda herkeste bir üzüntü ve şey yaratıldı. Tabii yurt dışında bana göre yaratılan bu, özellikle İtalya'da yaratılan olay iş hayatını ve dengeleri de bozacak. Benim tahmin ettiğim ikinci çeyrekte ciddi sıkıntılar yaşayacaklar. Avrupa'da yaşayacak.
Ülkemizde turizmle ilgili ne olacak onu bilemiyoruz. Sağlık turizminin iptalleri olduğunu biliyorum. Yani oradan gelecek hasta gelemiyor mesela, uçağa binemiyor.
Ha, evet, yani Türkiye'de aslında neticede koronavirüs yok. Aslında en güvenilir gelinebilecek ülke ama biz oradan tabii ki doğal olarak seçerek aldığımız için gelemeyeceği için
Yok, bizim seçmemizin ötesinde oradan uçağa binip gelemiyor adam.
kalkıp gelemiyor. Tabii doğru.
Yani Fransa'dan gelecek, işte bilmem İtalya'dan gelecek, uçuşlar engellenmiş. Irak'tan gelecek kapatılmış. Yani dünyaya böyle bir korku salındı. Dünyadaki dengeler yerinden oynuyor. Biz tabii ülkemiz her türlü şeye hazırlıklı olduğu için korona bize vız gelir tırıs gider. <laughs>
<laughs> Evet, o noktada hakikaten yani şanslıyız Allah'a şükür. İnşallah bu şansımız devam eder diye düşünüyorum hocam.
İnşallah. Tabii tedbirlerle, yani her şey Allah'tan geliyor ama siz tedbir alın da takdir Allah'tan demiş.
Şimdi bu noktada şey sormak istiyorum hocam. Şimdi koronavirüsten açılmışken konu, ağız diş sağlığına geleceğim ama şu açıdan diyorum. Şimdi diyorlar ki sürekli ellerinizi yıkayın. Sabunla eli yıkamak bile yeterli işte. Kolonya sürseniz bile yeterli. Dezenfektan ister kullanın ister kullanın. Tamam. Ama aynı zamanda da şöyle bir şey var. İmmünal sistemimiz güçlü olacak. Yani iş sadece el yıkamayla bitiyor mu? Yani ağız diş sağlığının da gayet sağlıklı ve temiz olması gerekmiyor mu? Çünkü o ellerle yiyecek şey yapıyoruz bir kere. Yiyoruz. Çatal bıçak kullandığımız oluyor, kullanmadığımız oluyor.
Ekmeği, en azından ekmeği koparıyoruz.
Evet yani bir cips yiyoruz, kuru yemiş yiyoruz. Onda çatal bıçakla yiyecek halimiz yok. Dolayısıyla bir takım şeyler de transfer oluyor yani buradan ağzımıza yani.
Tabii zaten ben hep söylerim, insan vücudunun en pis yeri ağzıdır diye. Bütün bakterilerin bol olduğu bir yerdir.
Evet yani aslında.
Bunun için tabii ki dişleri fırçalamak ağız hijyeni açısından çok önemli. Hani günde 2 kere diyoruz ama ne olur 3 kere fırçalasa böyle bir ortamda. Boğaz gargaralarının mutlaka faydası vardır. Ellerin yıkanmasında zaten 1 metrelik, 1,5 metrelik mesafelerde konuştuğunuz zaman virüsün bulaşma şansı bir ölçüde düşüyor. Ama yüzeyden aldığınız, o yüzeyde daha çok yaşıyor virüs. Yüzeyden aldığınızı elinize ağzınıza sokmuyorsanız, o çocuklarda daha riskli, daha tehlikeli tabii. Çocuklar bildiğiniz gibi her şeyi önce ağzına götürüyor, elini ağzına sokuyor. Ama bu bir furya, bu da bir şekilde geçecek. Onu bekleyeceğiz.
Peki yani hocam diş etinde ve neticede dişlerde çürük veya diş etinde enfeksiyon varsa burası da bir ortam hazırlamaz mı? Yani neticede hani o açıdan dikkat edilmesi gerekmez mi?
Çok doğru. Çok doğru. Az evvel cümleyi şöyle tamamlayacaktım.
Pardon hocam.
Bugün bende de bir aksaklık var galiba. Uzun zaman canlı yayın yapmadık.
<laughs> Hem ondan hem de lodos varmış hocam, onun da etkisi olabilir.
Öyle mi?
Benim bildiğim balığa etkili lodos. <laughs> Bize de mi etkili?
Bizi de etkiliyor herhalde.
Tabii immün sistemden bahsettik. İmmün sistemin kuvvetli olabilmesi için beslenmenin iyi olması lazım. Yani siz iyi beslenmiyorsanız, immün sisteminizin kuvvetli olması, yani siz çeşitli beslenmiyorsanız, iyi beslenmiyorsanız derken her gün et yiyin, her gün tavuk yiyin, balık yiyin gibi bir iddiada bulunmuyorum. Benim işim değil o ama insanoğlunun çeşitli beslenme mecburiyeti var ki farklı yerlerden farklı vitaminleri alsın.
Ya en basitinden salata hocam.
Tabii.
En basitinden yani.
Bunu yapabilmesi için dişlerinin yerinde sağlıklı olması lazım ki rahat rahat çiğneyebilsin, öğütebilsin ve bunu yiyebilsin.
Aynen. Aynen.
Yani biz hep söylerim ben, obezitenin birinci derecedeki sebebi dişlerin eksikliğidir. İyi beslenemiyorsanız belirli tahıllı beslenmek zorunda kalırsınız dişleriniz yoksa. Ama dişleriniz varsa çeşitli beslenirsiniz. Meyve de yersiniz, sebze de, sert taneli de yersiniz veya yumuşak da yiyebilirsiniz, et de yiyebilirsiniz.
Kuru yemiş de yiyebilirsiniz.
Ama diş yoksa neyi ne şekilde yiyeceksiniz?
Aynen öyle. O zaman ne yiyeceğiz? Çorba, ekmek, muhallebi, makarna, yumuşak işte.
Ve makarna, pilav türü şeyler.
He, aynen.
Ama işte o zaman da o şekere dönüştüğü için obezitenin birinci derecede sebebi olacak.
Obezite oluyor. Tabii. Aynen öyle. Şimdi hocam burada tabii ki en önemli şey çene kemiği, yani diş, sonrasında çene kemiği, tabii doğal olarak diş eti de. Bütün bunlar birbirine bağlı, domino taşı gibi değil mi?
Çene kemiğinde eksiklikler varsa biz bunu özellikle buradan da şimdi yeri geldi bahsedeyim.
Evet.
Bize sürekli olarak mail geliyor. Yani bir mail, bir fotoğraf gönderiyor hasta. Mailde bir panoramik röntgen ve o panoramik röntgenden diyor ki bize benim bu ameliyatım kaç paraya olur, nasıl olur? Şimdi bakın dünya o kadar değişti ki 3 boyutlu bir sistem var dünyada. Yani biz tomografi almadan artık kistlerin büyüklüğünü veya iltihapların yayılış alanlarını net görmek istiyoruz. Ama hastalar zannediyor ki bir panoramik röntgenden her şeyi veya ağız içinden çektiği bir fotoğraftan her şeyi görebiliyorsunuz. Böyle bir kabiliyetimiz ne yazık ki yok. Bir kere buna hastaların inanmış olması lazım. İkinci bir konu, ne yazık ki bizde bazı şeyler çok hafife alınıyor. Ben hep söylüyorum da hastalar anlamak istemiyor. Mesela biz sinüs plastiği çok sık yapıyoruz kliniğimizde. Ve sinüs plastiği ciddi bir operasyon. Şimdi sinüs plastiği anlatıyorsunuz işte buraya, oraya toz mu koyacaksınız? Hayır efendim, toz koymayacağız. Açılacak, sinüs kaldırılacak, şöyle anlatıyorsunuz. Hasta bunu oyun zannediyor. Çok basit bir şeymiş gibi geliyor. Yani Avrupa'da çok komplike olarak anlatılan şeyi biz çok böyle rahat anlattığımızdan dolayı hafife alıyorlar. Ondan sonra yüzümde biraz şiş oldu. Canım müsaade edin de olsun, ciddi bir ameliyat bu. Sinüs kaldırıldı, açıldı, tekrar kapatıldı, şöyle oldu, böyle oldu.
Konuları hafife almak gibi bir özelliğimiz var. Koronada da böyle yani biz çok önemsemiyoruz ama ameliyatlarda da böyle. Yani 16 tane implant yapıyorsunuz, hastaya diyorsunuz ki bak 16 tane, bir günde 16 implant yapacağız. Aa iyi diyor, ben gelmişken diyor hepsi bitiversin. Tamam, hepsini birden yapalım. Ondan sonra ertesi gün diyor ki ya benim ağrım olmadı ama birazcık şişti. Ama müsaade edin de <laughs> biraz şişsin. Artık bu kadar travmaya.
Tabii canım, şişme yani normal bir şey yani.
Söylemek istediğim şu, çok normal de hastalarımız ne yazık ki özellikle yurt dışından gelen hastalar çok hafife alıyorlar olayı. Yani geçen gün bir hastamız vardı, hatta Fransa'dan geldi. Bir sene süre vermişler. Bir senede ancak yaparız demişler. Biz bu bir senelik süreyi 3 günde bitirdik. Yani çok teşekkürlerle gitti hastamız. Ama 3 gün gibi bir sürede bütün sinüs operasyonları yapıldı, kistleri vardı, temizlendi, implantları yapıldı falan. Bütün tedavileri yapıldı, kanal tedavileri. Bizim 3 günde bitirdiğimiz şey için Fransa'da bir sene vakit vermişler. Bir sene gideceksin, geleceksin, gideceksin, geleceksin. Ve tabii o bir seferde bir sene de bir sene aralıkla değil. Yani bir sene içinde habire gidecek gelecek. Türkiye'de biz bunların hepsini çok iyi ve başarılı bir şekilde yapmaya gayret ediyoruz ama birazcık da anlayış bekliyoruz. Yani bu da biraz hafif bir serzeniş.
Evet, yani burada operasyonların gayet konforlu olması, hatta korkan, ürken diş hekiminden, sizlerden korkan hasta grubu için bile konforlu olması, değil mi?
Tabii gerekirse genel anestezi yapıyoruz. Yani hastaya diyoruz ki uyurken hepsini yapalım edelim.
Uyurken yani bitiyor işi.
Siz de kurtulun, biz de rahat çalışalım. Yani bu hekime de rahatlık genel anestezi. Çünkü hastanın herhangi bir reaksiyonu yok, bir şey duymuyor. Sakin sakin siz oturuyorsunuz. Ne bileyim işte bir haftada bitirecek şeyi bir günde tabii 2 saatte bitiriyorsunuz.
Gerilmeden rahat rahat. Aynen tabii.
Bu büyük bir avantaj, hastanenin olması da o açıdan bir avantaj tabii. Ama bizim bu gösterdiğimiz kolaylıkları zaman zaman hastalarımız hafife alıyor. Çok kolay zannediyor her şeyi yani.
Evet, bir de böyle animasyonda falan gösteriyoruz. Ha, 2 dakikada ne olur ki ya işte falan.
Ha yani işte.
Öyle olmuyor işte, canlı doku, bunların hepsi çizim.
Oldu.
Çünkü yani ben şunu anladım bu programları yaparken, hakikaten o her insan kendine özgüdür ya, o canlı dokuların, hepimizin canlı dokusunun verdiği reaksiyon çok farklı oluyor. Hepimizin anatomisi çok farklı ve dolayısıyla her hasta aslında aynı hasta olmamış oluyor. Aynı tedavi görmemiş oluyor. Doğru söylüyorum değil mi?
Emel'cim o kadar doğru ki bak, her kişi kendi fizyolojik yapısıyla sınırlı, genetik kodları ve fizyolojik yapısı. Yani bir hastada 6 ayda kemikleşmeyi görüyorsunuz, bazı hastalarda bunu 8 ayda göremiyorsunuz.
Ne yaparsanız yapın ağzınızla kuş tutuyorsunuz ama gene de orada bir bakıyorsunuz orada kemikleşme istediğiniz gibi olmuyor.
Ya aslında biz uzun süreden beri konuşuyoruz ama mesela bir tane şimdi izleyicimiz 6288 kendisini böyle çaresiz hissetmesi beni üzdü. Hemen onu okumak istedim. Şey demiş, hocam demiş benim azı dişlerim çürük. Tamam. Çektirsem ondan sonra implant yaptırma konusunda diyor yani burada hani bir uygun bir yer yok. Yani ben de diyor hareketli protez istemiyorum. Şimdi
Burada dediği nerede acaba? Hangi ülkede?
işte aslında Türkiye'de ama yani işte şimdi mesela bilgileniyor ve dolayısıyla onda belki yapılamaz denmiş. Halbuki yani yapılabiliyor.
Yapılamaması diye bir şey yok artık. Bugün bakın diş hekimliği o kadar son 30 senede ilerledi ki, ağız cerrahisi o kadar ilerledi ki bu kadar gelişim içerisinde yapılamaz diye bir şey yok. Mutlaka bir şekilde yapılıyor. Ama bulunduğu yörede, bulunduğu bölgede bazı, ne olacak? Biz geçen gün, dün mesela, cumartesi günü bir hastamız vardı. Van'dan geliyor hasta, ne olacak? Van'dan geldi.
Uçağa atlıyor.
Ameliyatını yaptık.
Geziyor, görüyor, gidiyor.
Dün de pazar günü de döndü, bir gün istirahat etti.
Artık yani her yere gidilip gelinebiliyor yani.
Ya artık ya her yere ulaşılıyor uçakla, çok kolay, bir saatlik mesafede.
Evet. Aynen. Öyle eskisi gibi otobüse atla da günlerce gel.
Ve öyle afaki fiyatlar da değil yani, hani uçakla gittim, şimdi eskiden otobüse biniyorduk o fiyata, şimdi neredeyse uçaklar o fiyat yani.
Evet. Şimdi uçak evet yani. 8822 ile biten izleyicimiz yazmış. Diyor ki Afyonkarahisar'dan Mustafa Bey'e selamlar diyoruz. 2 sene önce çene ameliyatı oldum fakat alt dudağımdaki uyuşukluk geçmedi bir türlü diyor. Üstelik de genç bir hasta, ben fotoğrafını görüyorum. Yani 35 yaşlarında ancak var. Bu diyor normal bir şey midir? Tabii çeneden ne ameliyatı oldu onu da bilemiyorum da.
Evet, şimdi alt çene sinirine yakın bir bölgede bir operasyon yapıldıysa ne operasyon yapıldığını bilmiyorum ama ciddi bir ekserez yapıldı, yani oradan kemik kaldırıldıysa mutlaka sinire de dokunmuştur. Zaman zaman biz de dokunuyoruz. Sinirin yerini değiştirebiliyoruz. O zaman tabii ki mutlaka sinire bir tahribat oluyor. Ama genelde bu tip vakalarda sinir tekrar rejenere olur, yerine gelir. Bazı vakalarda 6 ay bir senedir bu, bazılarında 2 senedir. Belki %100 gelmez ama mutlaka o uyuşukluk bir zaman içerisinde yavaş yavaş azalacaktır.
Hı hı. Çene ekleminde sıkıntı çeken bir izleyicimiz var. Çenem diyor yaklaşık bir senedir doğru dürüst açılmıyor. Bu neye bağlı olabilir diye sormuş 0448'de biten izleyicimiz.
Onun için işte tomografisini görmek lazım.
Görmek lazım değil mi?
Onu görmeden yorum yapmak hatalı olur. Bir sürü sebebi vardır. Ama açılmaması diye de bir şey yok. Açılır yani bir şekilde.
Nebahat Hanım yazmış. Diyor ki iyi günler, bundan bir ay önce hocama geldim ama beni muayene etmedi. Şikayetim var yazmış.
Ha, olabilir. Ha, çok iyi oldu bakın bunu söylediğiniz. Şimdi çok doğru.
Nebahat Hanım'ın, Nebahat C. Soyadımı söylemeyin demiş.
Nebahat Hanım'ı bilmiyorum ama geçen gün gene böyle birisinden bir serzeniş aldık. Şimdi bakın
Sitem.
Sitem etmesinler. Şimdi hepimizin zamanı çok kısıtlı bir kere.
Hı hı.
Muayene etmedi diye bir şey yok. Ama bir kliniğin de kendine göre kuralları var.
Hı hı.
Yani bugün hiçbir doktoru beni ücretsiz muayene edin deme lüksünüz yok. Yani ben de gittiğim zaman herhangi bir hastaneye doktor olarak gittiğimde bir muayene olacaksam o doktorun muayene ücretini ödüyorum.
Hı hı.
Ama ben muayene ücreti ödemeyeyim, röntgen çektirmeyeyim, eski röntgenlerim var, bunun üzerinden bana yorum yapın dediğiniz zaman ben hekim olarak eskiye bağlı kalarak bir yorum yapmak zorunda değilim. Bir. İki, yanlış yorum yapmak istemem. Onun için hastaya diyoruz ki efendim röntgeninizi uygun görürsek, mecbursak tomografinizi mutlaka çektirin. Bunların da bir bedeli var. Ben bunları ödemeyeyim ama hoca beni gelsin muayene etsin. Böyle bir şey dünyanın hiçbir yerinde yok. Bu bir hocaya yapılacak en büyük hakaret.
Bir de sanırım siz her hastaya doğaldır ki zaman ayıramıyor da biliyorsunuz.
Yani benim, bakın şimdi biz mesela bir şey koyduk kural.
Çünkü siz bir ekipsiniz yani sadece Nihat Hoca çalışmıyor. Yani bir sürü diş hekimi birlikte çalışıyor.
Aynen 7 kişi var.
Sizin başkanlığınızda.
Tabii.
Dolayısıyla kim boşsa uygunsa o bakıyor.
Hayır, Cemile Hanım da görebilir, Elif Hoca görebilir, Ahmet Hoca, ama birisi görür. Ama ille Nihat Bey'i istiyorum dediği zaman benim o yarım saatlik ayırdığım zamanın ve 40 senelik, 40 küsur senelik tecrübemin mutlaka bir muayene bedelinin olduğunu ve hastanın bilmesi lazım. Bu bütün dünyada da böyle.
Evet.
Hani ben sohbet etmeye vakti olan bir insan değilim.
Evet, programlara bile hakikaten çok zor geliyor hocamız.
Ne yazık ki. Evet.
13.23 ile biten izleyicimiz yazmış. Merhaba, diyor ki ben iki ay önce trafik kazası geçirdim. Çok geçmiş olsun. Çene tendonlarım kırıldı. Ameliyat sonrası diyor sol tarafımda yüz felci oluştu hocam.
Olabilir.
Bu diyor geçer mi acaba diyor. Çok da tatlı genç bir hanım. Çok geçmiş olsun.
Biraz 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 zor. Fizik tedaviyle belki bir parça toparlamak gerekecektir ama işin iyi tarafından baksın. Geçirmiş olduğu trafik kazasının sonucunda Allah'a çok şükür hayatta bu tip arizi şeyler olabilir.
Evet, hayatta kalmış.
Organları, uzuvları yerinde olduktan sonra bunun mutlaka bir çözümü olabildiği kadar olur ama hayatta olmak en büyük nimettir.
Çözümü bir şeyi vardır. En büyük nimet.
Onun kıymetini bilmek lazım.
Aynen hocam, son olarak şunu sormak istiyorum. Süremiz bitti ama Almanya'dan izleyicimiz yazmış. Diyor ki burada <clears throat> implant yapılamaz dendi çene kemiği yapımı için. Ne kadar Türkiye'de kalmam lazım, nasıl bir yol izlemem lazım diye sormuş hocam.
Şimdi şayet box teknik yapılacaksa, yani kemik yapacaksak minimum bir hafta 7 gün burada kalmaları gerekiyor. Ancak box teknik yapılacaksa da önceden röntgenini gönderip randevusunu alıp ondan sonra, hani ben gideyim Nihat Bey o dakikada box teknik yapsın mümkün değil.
Tomografisini hatta değil mi? Sonra evet.
Çünkü bizim de kullanacağımız polilaktik asitleri yurt dışına ısmarlamak gibi bir mecburiyetimiz var. Türkiye'de üretilmiyor PLA'lar. Biz de box teknikte rezorbe olan malzeme olarak PLA'yı kullanıyoruz. O sebeple Yani ya bir gelip önceden bir ön görüşme, ondan sonra randevu.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Gelen diğer okuyamadığım mesajları da hocamıza yönlendireceğim. Çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdınız ve beni kırmadınız.
Rica ederim Mehmetciğim.